Dayı dur bakayım ben de bir. Fenerbahçe alıp Forvet'te Volkan'ı oynatma fikri. Şu bizim forma çok iyi bak.
Evet, gol gitti.
Gümüş. Değişik bir kadro olsun benim. Ben zaten çok güçlüyüm.
Filip Orozco. Rafael Marquez.
Caner var mı?
Ne?
Caner.
Bakacağım şimdi.
Dayı Volkan ileride tek forvet.
Caner Erkin, evet burada. Burada. Onun yerine kim oynuyorsa hemen çıkartacağım.
Volkan, Volkan. Volkan.
Volkan niye kel yapmışlar ama?
Volkan. Volkan. Volkan.
Ya Volkan çok hızlı ya da benim stoperler çok yavaş.
Volkan. Volkan darmadağın ediyor. <laughs>
<laughs> Caner'le kayayım mı Volkan'a?
Lan gol zannettim.
Volkan bir pas atsan amına koyayım.
<laughs> Volkan öldürmeye girdi.
Anamızı sikeyim ya.
<laughs> Devrilmiyor.
<laughs>
Maç çok sertleşti. Ay.
Aha.
Kale boş rüştü rüştü.
Kaçtı derken. Golü ortayla attı. <laughs>
Olosko.
Alex o.
Be Alex gol yapma. Bu kim lan, çok gerçekçi yapmışlar.
<laughs> Bence de. Gerçekten böyle bir adam olur.
Ulan Alex ne yapıyor?
Alex, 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 Alex. Bu. Alex niye faul yapıyor?
Alex. Çok kötü vurdu az önce. Alex direkte patladı.
Benim adam ne yaptı? Serkan Dökme'yi gerçek hayatta çok merak ediyorum. Ne kadar borçlu acaba? Adam full zarar şu an bana.
<laughs> Dayı, dün var ya Sivasspor'dum. Gol mü bu arada?
Aha. Oo.
Hani cidden Servet Çetin kadar salak bir oyuncu görmedim ben.
<laughs> Oyunda bile salak.
<laughs> Oyun da çok kötü dayı. Alex çok sinirlendi.
<laughs>
Alex.
Kejman. Çevirdiği toplar. Kejman. Mate Kejman. Kejman. Volkan karşı karşıya. Volkan karşı karşıya.
Yanlış yerde kaldık.
Volkan.
Volkan gidiyor.
Hadi Volkan amına koyayım.
Volkan gidiyor. Volkan. Volkan.
Mükemmel pas. Tuncay, Tuncay açtı. Tuncay karşı karşıya. Tuncay. Tuncay attı. Volkan muazzam pas attı. Eyvah, eyvah Rüştü. Açık oldu. Kejman. Kejman, Kejman harika sıyrıldı. Kejman oraya değil Kejman. Kejman. Kejman.
Hadi lan adam değişti. Aha.
Kejman açı buluyor. Evet. Eyvah, eyvah.
Yanlış yerde, yanlış yerde.
Alex. Deniz hadi be. Evet çok <laughs>
Ya bu atak şimdi gol olur ha.
Volkan. Alex, Alex, Alex yaladı.
Uy.
Volkan yine muazzam pas.
Benim kaleci daha zaten bir kere uçmadı ha.
Lan. Lan hayır amına koyayım. <laughs> Uf.
Volkan Demirel, Volkan Demirel.
Uğur İnceman, Uğur İnceman.
Serkan Dökme senin amına koyayım ben. Orospu çocuğu.
Tuncay istiyor. Tuncay karşı karşıya.
Dayı gol olacak amına koyayım ya.
Tuncay yine sıyrıldı. Tuncay gidiyor. Tuncay gidiyor.
Önce sikelim bakalım.
Tuncay. Böyle yavaştan. Tuncay.
Ya.
Tuncay. Tuncay. Volkan mı attı? Hayır Kejman.
Kaleci var her pozisyonda böyle, her pozisyonda. Kejman çok benzemiş lan.
Kejman bayağı. Böyle o zamanlar süperstar Kejman.
Daha uçtuğu pozisyon yok kalecinin ya.
Deniz. Alex. Volkan. Etrafına baktı kimse yok. Kendisi mi tercih etti? Volkan mükemmel gidiyor. Volkan. Önünde adam var mı? <laughs> Bak ya. Amına koyayım. Yatan adamın üstüne gittik.
Anam sikeyim. Bak hala bak hala.
<laughs>
Rastgele bir şut çek, kaleciyi izle.